Eşimden gizli nikah kıyabilir miyim diyor.
Evet.
Makbul mü değil mi diyor.
Şimdi efendim dini açıdan biz konuşacağız tabii.
Evet.
İkinci nikah, ikinci evlilik yapacak adamın yarısı cehenneme sarkmış demektir. Evet. Alimler öyle söylüyor.
Evet.
Bir tanesinin hakkından gelemiyor, hakkını ödemiyor. <laughs> İkinciye nasıl uğraşacak? Ama nikah geçerli mi değil mi açısından biliyorsunuz. 4'e kadar nikah geçerli oluyor. Ama
Hanımın bilmesi şart değil yani.
hanımın bilmesi şart değil ama nikahın geçerliliği açısından nasıl huzur bulacak, nasıl onunla yan yana gelecek, <laughs> nasıl olur?
Kaçak göçek yaşayayım diyor yani.
Bu hayatın tadı olur mu?
O düzgün bir aile olmaz ki. Bir adalet.
Cehenneme, kendini daha dünyadayken cehenneme atmış olacak arkadaş.
Adalet şart değil mi hocam? Bir gün onda bir gün onda kalmak.
Adalet şart. Onun için diyorum nasıl yaşayacak diye.
Bak ben size şunu söyleyeyim.
<laughs>
Hocamın Mutlu Evlilik diye güzel bir kitabı var. Çok güzel. Bence onu bir okuyun. Cevat Akşit hocamın. Gerçekten bu noktada Müslümanlar belki nefis bazı şeyleri istiyor ama bazen de haklı ihtiyaç da oluyor. Geçimsizlik oluyor. Kadın kendi kadınlığını sunmuyor erkeğine.
Evet.
Böyle şikayetler de alıyoruz hocam.
Orada hangi durumlarda olabileceğine dair şeriatın, yani dinin hükümleri var. O ayrı iş ama ben hiç aklı başında hiçbir alimin iki hanım aldığını görmedim.
Evet. Allah razı olsun.
Birini idare edemiyor, hesap veremiyor. İkisinden nasıl hesap verecek?
Doğru söylüyor.
Kendini ateşe atar dünyada yani.
Bir kardeşim sormuş. İmsaktan 15 dakika önce yeme içmeyi kesilir.
Hayır.
Akşam iftar ezan okununca da ezandan 3 dakika sonra açılır denmiş. Böyle bir şey yok.
Tam tam tersine sahurun son noktasına kadar yemek sevaptır. İftarda da hemen orucu bozmak sevaptır.
İftar olur olmaz açmak değil mi?
Acele edin diyor Peygamberimiz.
Ya işte doğru.
Sahuru da geciktirin diyor.
Tır şoförüyüm diyor Hasan Taş abi.
Son noktaya kadar.
Hocam hayırlı sahurlar, tır şoförüyüm. Oruç bize nasıl farz?
Evet.
Zorlandığımız zaman orucu bozarsak vebali nedir?
Şimdi efendim yolculara oruç tutmama izni var. Tutarlarsa iki kat alırlar. Çok sevap olur. Ben de bu tır şoförlerine Allah yardım etsin diyorum. Her an her saniye tehlikedeler. Fakat bakıyorum ben o tır şoförleri, o şoför mahallini evleri gibi süslemişler. Kendi evlerine benzetmişler. O öylece rahat buluyorlar herhalde. Güzel kardeşim, yani oruç tutmayabilirsiniz yolcu olduğunuz için ama orası sizin eviniz gibi olmuş artık, alışmışsınız.
İki kat alın bence orucunu tutun. Ne zaman tutacaksın? Ne zaman tutacaksın?
Değil mi? Bence tutmak lazım, tutabildiğiniz kadar.
Evet.
Ama aşırı zorlandığınızda zaten seferisiniz.
Evet, tamam.
Ruhsat var. Ağır bir şey oldu. Kaza geçirdiniz.
Ama ne zaman ödeyecek? Ne zaman ödeyecek?
Allah korusun, değil mi?
Ne zaman ödeyecek?
Ömür yeter mi?
<laughs> Evet.
Dedikodu ve aile arası gıybet olmasın diye mesafeli durmak akrabalara ya da arkadaşlara, sadece toplum içinde konuşmak günah mıdır?
Eyvallah. Yok, günah olmaz.
Sevmediğimiz, huyunu beğenmediğimiz biri var.
Selam vereceksin, bayramda ziyaretine gideceksin. Kimsene dargınım demeyeceksin. Tamam, problem yok.
Kalbinden küs değilsin, asgari ölçülerde karşılaştığında selamlaşıyorsun ama illa her gün evine gitme, bayram ziyareti büyükse ziyaret edersin dedi hocamın dediği gibi.
Bayram ziyaretini yapıyorsun.
Kadınların özel hallerinde 10 günü geçince oruç tutulur, bunu öğrendim, namazda kılınır mı diyor.
Namaz da kılınır, oruç da tutulur.
10 günü geçen mazeret değildir, doktora git tedavini ol, bak hocam diyor.
Doktora gitme. Evet. Evet. Özür sahibidir.
Artık o özür sahibidir. Yani o normal kadının mazeret, her şey artık serbesttir.
Her şey serbesttir yani. Karı koca ilişkisi de serbesttir.
Kur'an'da okur, abdest alarak her namaza değil mi abdest alacak?
Karı koca ilişkisi de serbest.
Karı koca olabilir, ibadet edebilir, namaz kılabilir ama her namaza bir abdest alacak. Her vakte. Çünkü özür sahibidir.
Evet. Vakit girdikçe abdestini yenileyecek.
Evet, vakit girdikçe abdest yenilenecek. Alo, bir telefonumuz daha var. Alo, aleykümselam.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun, buyurun.
Hayırlı sahurlar.
Buyurun.
Hocama iki tane sorum vardı benim muallakta kaldığımız.
Pardon, duyamadım. Alo.
Hocama iki tane sorum vardı muallakta kaldığımız çeşitli fetvaların, söylentilerin olduğu.
Buyur. Buyurun.
Öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan'ı şerif hayırlara vesile olsun.
Amin.
Üç çocuğu olan kadına sigara kullanıyor, namaz kılmıyor, fitre verilmesi iyi değildir diye bir söylenti oldu. Biz fitremizi bu ihtiyacı olan, tabii hiçbir geliri olmayan
Üç çocuğu olanı.
bu arkadaşımıza layık gördük. Çünkü çocukları küçük yaşta. Annenin yaşlı olduğu için oruç tutamıyor. Bunun da fitresinin toplamını, hepsini ve arkadaşlarımızın, iş yerinde çalıştığımız arkadaşların fitrelerini söyleyerek isteyen veriyor. Bunları toplayarak bu arkadaşımıza gönderelim diye düşündük.
Evet.
Böyle de bir söylenti olunca ikilemde kaldık. İhtiyacı var çünkü devletten aldığı sadece bir 600 TL bir gelirle geçinmeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Hocamız buna ne der?
Birisi bu. Öbür sorunuz?
Öbür sorum bir arkadaşımızın başına gelmiş. Ben bunu da araştırdım.
Sinir halinde, tartışma halinde eşine sinirle korkutmak amaçlı 3 talak vermiş. Tabii sonra pişman olmuş.
Ne demiş? Ne demiş yani? 3 talak vermiş dediğin
Yani boş ol, boş ol, boş ol gibisinden ya 3, 4 her neyse yani işte o şiddetle söylenmiş bir olay.
3 defa boş oldum. Evet.
4 mezhebe göre bu boşanma sayılıyor deniliyor. Fakat kitaplarımızda bazı Ömer Nasuhi'nin kitaplarında okuduğumda Peygamberimizin döneminde Peygamberimiz Efendimiz'e böyle iki tane vaka geldiğinde siz ben sağken Allah'ın kurallarını çiğniyorsunuz diye bunu evine gönderip tek talak geçerlidir. Yuvana dön. Bir diğer vakada da Efendimiz'e gelip ben eşimi boşadım, 3 talak verdim dendiğinde Efendimiz de ne amaçla söyledin?
Tamam.
Boşama amaçlı mı, korkutma amaçlı mı diye soruyor. Efendimiz de diyor ki ben bunu eşimi korkutma amaçlı söylemiştim ya Resulullah diyor.
Dursun.
O zaman diyor bir talağın gitmiştir, eşine dön.
Tamam. Dursun Bey kardeş.
Hazreti Ömer, evet.
Dursun Bey kardeş, ben sorunuzu anladım. Sizin o bahsettiğiniz hadis-i şeriflerin fıkıhtaki delil olma gücünü biz şu anda siz de bilir misiniz bilmiyorum. Biz o soruyu hocama soralım. Hocam ne diyor bakalım.
Tabii, tabii, tabii. Ben de onlara dayanarak size
Allah razı olsun.
Mezhebini sor
Hayırlı
soruyorum.
arkadaşım, mezhebini sor.
Hayırlı sorular diliyorum.
Hanefi, Allah razı olsun. O söyleyen arkadaş Hanefi mi? Şafii mi? Biliyor musun?
Hanefi, Hanefi.
Tamam, Hanefi. Tamam. Hocam diyor ki
Hanefi açısından işi bitmiş. Ama müftüye gitsin.
müftüye gitsin, başka bir mezhebe göre bir çıkış yolu bulabilirse
Sonraki alimler artık müftü bir çare bulur.
bir müftüden fetva alın diyor Cevat hocam.
Kendisi fetva veremez kesinlikle.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.